Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir deniz canlısı çizeceğiz. Kafası atlarınkine benziyor ama ayakları yok. Kanatları var. Küçük bir göbeği ve spiral gibi bir kuyruğu var. Gördüğünüz gibi bu bir deniz atı. Hadi çizmeye başlayalım. Öncelikle kafasını çizeceğiz. Yukarıdan başlıyorum ve sanki bir üç çizer gibi yanağını yapıyorum. Çenesini, hafifçe burnunu, sonra kafasını atlarınki gibi yelesini yapacakmış gibi yukarı kaldırıyorum. Daha sonra buralara yele ekleyeceğiz. Ama şimdi daha büyük bir üç yapıp gövdesini hazırlayacağız. Hem üçe benziyor hem de S yapar gibi. Şimdi hafiften buradan yine başlıyoruz. Kafasını yapacağız. Sırtı ve kuyruğu içe dolanacak spiral gibi ve böyle bırakıyoruz. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi burnunu yapalım. Minik bir burun deliği. Sonra küçük bir gülen ağız. Bir de göz yapalım. Bir daire çizdik. Elips gibi biraz. Gözünü de çizelim. Bir de beyaz boşluk bırakalım. Gerisini de siyahla dolduralım. Sonra boynunun altından yine bir ters S çizer gibi ilerleyeceğiz. Bu sefer bu S'yi kocaman bir göbek yapmak için kullanacağız ve kuyruğun biraz yanına doğru indireceğiz. Hadi başlayalım. S'ye başladık ama kocaman bir göbek yapıyoruz. Sonra içe doğru geliyoruz. Spiralimizi birleştiriyoruz ama uca doğru küçük gelecek şekilde. Evet. İşte karnı oldu. Şimdi karnına bir çizgi daha koyacağız. Bu da iç taraftaki olacak ama burada daha az bir bombe veriyoruz ve kuyrukla birleştiriyoruz.
Sonra buralara dalgalar çiziyoruz. Bunlar şerit olacak ve şeritleri renklendireceğiz. Tabii bu sizin deniz atınız olacağı için buradaki şekilleri de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, ben şerit yapmayı tercih ettim. Benim şeritlerim bu kadar. İçini dolduracağım şeritleri sayıyorum. İçini dolduracağım yerler tam. Şimdi bir de ne demiştik? Kanatları olacak. Yani yüzgeçleri. Sanki bir deniz kabuğu yapar gibi küçük bir yüzgeç yapıyorum. Burada da ufak çizgiler. Çok narin bir hayvan. Ayrıca renkleri de değişebiliyor bu hayvanın. Şimdi yelek kısımlarını yapalım. Normalde bizim bildiğimiz karada yaşayan atların yeleleri gibi bunların da ufak çıkıntıları oluyor. Deniz atları renk değiştirebildikleri gibi kendilerini korumak için şekillerini de değiştirebiliyorlar. Tabii bunlar farklı farklılıklarla, bütün şeklini değil de bir tutunduğu mercanın mesela kabarcıklarına benzemek için vücudunun üzerinde kabarcıklar oluşturabiliyor. Tam bir kamuflaj ustası. Evet, sırtındaki bizim bildiğimiz karada yaşayan atların yelesine benzer çıkıntıları yaptık. Şimdi ben gövdesine daireler eklemek istiyorum. Ufak noktalar. Renklendirirken de ekleyebiliriz. O yüzden şimdi büyük olanları ben bu şekilde hazırlıyorum. Aralara küçük renkli daireler ekleyeceğim renklendirirken.
İşte bu kadar. Şimdi renklendirmeye geçelim. Deniz atları şeffaf da olabiliyorlar. O yüzden biraz açık bir renk kullanmak istiyorum. Mavi yapacağım. Ama bayağı açık bir mavi, turkuaz gibi.